Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Cephesine bakalım. Fanatik gazetesiyle başlıyoruz. Tüm gözler İrfan Can'da başlığı var. Galatasaray ile Başakşehir arasında bonservis ücreti ve ödeme takvimi üzerindeki görüşmeler bu haftada tüm hızıyla sürecek. Diğer taraftan Onyekuru'da geri sayım başlığı var. Geçen hafta eşyalarını toplayan Nijeryalı Yıldız İstanbul'a gelmek için artık kulüpler arasındaki resmi anlaşmayı bekliyor. Ama belki de bugünün en dikkat çeken başlıklarından birisi, daha önce de konuşmuştuk Sörloth'u, ancak olmayacağı aktarılmıştı. İkinci bir operasyon başlıyor. Sörloth operasyonu. Falcao'dan umudu kesen, Cagney'e de bel bağlamak istemeyen Sarı Kırmızılılar geçtiğimiz haftalarda red cevabı aldığı Sörloth için bir kez daha Leipzig'in kapısını çalacak. Ligde sadece bir gol atabilen ve son maçta süre alamayan yirmi beş yaşındaki santrforun kiralanması için bu hafta Alman kulübüyle masaya oturulacak. Yine Fatih Terim'in istediğini söylediği bir kişi vardı, Muhammed. Yeni yılda kayıp deniliyor. Tabii Zamalek bu transfer görüşmeleri sebebiyle, Galatasaray'ın ilgisi sebebiyle Saint-Étienne'in de ilgisi vardı kendisine. Kadro dışı bırakmıştı. Yeni yılda henüz bir karşılaşmada forma şansı bulamadı. Saint-Étienne'in devreden çıktığı, artık tek ciddi teklifi olan kulübün Galatasaray olduğu aktarılıyor. Bakalım devre arasında bu transfer gerçekleşecek mi? Diğer taraftan Aslan ağır yaralı Beşiktaş derbisini kaybederek zirve yarışında yara alan Galatasaray'da üst üste gelen sakatlıklar ve cezalarda can sıkıyor. Kırmızı kart gören Cagney'in ardından Şener'in bir iki hafta, Olcan'ın da iki üç hafta takımdan uzak kalacağı açıklandı. Tek teselli Muslera, eminim Galatasaraylıların merakla beklediği bir isim Muslera. Çok uzun zamandır Haziran ayından beri formasından uzakta. Ee, onu zaten Fatih Terim maç öncesi de söylemişti. İşte derbide risk etmeyeceğiz ama Denizlispor karşılaşmasında bir aksilik olmazsa oynatmayı düşünüyorum demişti. Fotomaç gazetesi Cimbom sınıfta kaldı başlığını kullanmış. Beşiktaş karşısında sahadan yenilgiyle ayrılan ve zirve yarışında yer alan sarı kırmızılı ekip oynadığı son yirmi iki derbinin sadece üçünü kazanabildi. Ayrıca son altı dev maçın beşinde gol atmayı başaramadı. Terim'in açıklamaları telafi edeceğiz şeklinde aktarılmış yine Fotomaç gazetesinde. doksan dakikada iki isabetli şut çekti. Derbi istatistiği olarak yine yansıyor. Diagne müjdesi, West Brom teklifini rakamlara döktü. Diagne'ye bir teklif olduğu aktarılıyor. Sky Sports imzalı bir haberde West Brom'un yeni teknik direktörünün isteğiyle Galatasaray'dan Diagne için teklif yapılacağı ileri sürülmüştü ve Diagne için dün ise bir sürpriz gelişme, sürpriz bir iddia ortaya atıldı. İngiliz kulübünün Senegalli golcü için Galatasaray'a sezon sonuna kadar iki milyon avro kiralama bedeli, ligde kalmaları durumunda da sekiz milyon avro da satın alma bedeli teklif edildi. Teklifin resmileşmesiyle birlikte Diagne'nin İstanbul'dan ayrılması bekleniyor.
Onyekuru'da geri sayım. Galatasaray ile Monaco arasında artık son düzlüğe girilmiş ve transferine de bitti gözüyle bakılıyor. Onyekuru Fransa'ya giderken eşi ve çocuğunu bir hafta önce İstanbul'da bırakmıştı. Ailesini daha önce oturduğu eve yerleştiren başarılı futbolcu oğlunu da Florya tesislerine yakın bir özel okula yazdırdığı ifade edilmiş.
İlk baskı programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. İrfan Can Kahveci'nin babası Hacı Bektaş Kahveci açıkladı. Galatasaray'a gitmek istiyor. Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği Medipol Başakşehirli futbolcu İrfan Can Kahveci'nin transfer hakkında babası Hacı Bektaş Kahveci konuştu. Oğlunun Başakşehir'den ayrılmak istediğini belirten Hacı Bektaş Kahveci Galatasaray'a gitmek istiyor dedi. İrfan Can'ın Fenerbahçeli olduğunu ancak dayıları tarafından Galatasaraylı yapıldığını belirten Hacı Bektaş Kahveci, İrfan Can Fenerbahçeliydi ama dayıları Galatasaraylı yaptı şeklinde konuştu. İrfan Can'ın takımda görmek istediğini ilk kez Gençler Birliği maçı sonrası açıklayan Terim, evet İrfan Can'ı, Onyekuru'yu, Muhammed'i istiyoruz. Biz İrfan Can'ı istiyoruz. İrfan Can'ın da bizi istediğini biliyoruz şeklinde konuşmuştu. Gümüşdağ Sarı Kırmızılı Kulübün ikinci başkanı Abdurrahim Albayrak'ın kendisini ziyarete geldiğini, çay kahve içtiklerini ancak transferle ilgili resmi bir görüşme yapmadıklarını dile getirmişti. Gümüşdağ Terim'in konuşmasının ardından da Başkan Mustafa Cengiz ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini belirtirken yapılan konuşmayla ilgili detay vermemiş, arada ciddi farklar var demekle yetinmişti. Fatih Terim'in İrfan Can'ı istediğini ancak kendilerinin böyle bir niyeti olmadığını vurgulayan Göksel Gümüşdağ sözlerini şöyle sürdürmüştü. Bu yaz Euro iki bin yirmi var. Avrupa'nın peşinde olduğu bir milli futbolcuyu şimdi neye satayım? Böyle bir niyetimiz yok. Ama mutlaka İrfan Can'ı isteyen biri varsa on iki on üç milyon euroya getirmesi gerekir. Biz beş yıl öncesinin parasıyla İrfan Can'a iki iki buçuk milyon euro bonservis bedeli ödedik. Yatırım yaptık, yeteneklerini geliştirdik. Bugün Avrupa peşinde. Bunun gerçek bir karşılığı olmalı şeklinde cevap vermişti. Ama Galatasaray'ın bu hafta içerisinde yaptığı görüşmelerden sonra transferin son raddeye geldiğini, artık bir hafta içerisinde transferin açıklanması bekleniyor. İrfan Can Galatasaray'a gitmekte ısrarlı. Babası bile televizyonlara çıkıp Galatasaray'a gitmek istediğini açık açık söylüyor. Bence bu transfer bir hafta içerisinde çok rahat bitecektir. Galatasaray'da Sörloth operasyonu. Falcao'dan umudu kesen, Cagney'e de bel bağlamak istemeyen Sarı Kırmızılar geçtiğimiz haftalarda red cevabı aldığı Sörloth için bir kez daha Leipzig'in kapısını çalacak. Ligde sadece bir gol atabilen ve son maçta süre alamayan yirmi beş yaşındaki santraforun kiralanması için bu hafta Alman kulübüyle masaya oturulacak. Galatasaray'da ikinci Sörloth operasyonu da başlıyor. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor formasıyla gösterdiği üstün performansla yirmi milyon euro karşılığında Leipzig'e transfer olan Norveçli Yıldız Almanya'da aradığını bulamadı.
Bundesliga'da çıktığı on dört maçta sadece bir gol atabilen ve çoğunlukla oyuna sonradan giren yirmi beş yaşındaki santrafor son karşılaşmada süre dahi alamadı. Hocası Nagelsmann, Sörloth transferiyle ilgili Alman basından gelen eleştiriye cevap verirken, Sörloth'u bir şeyler görmeden transfer etmedik. Özel bir golcü olduğunu biliyoruz. Bunu gördük. Potansiyeli ve dinamizmi var. Gol içgüdüleri de çok iyi. Şu ana kadar oyunumuza adapte olmakta güçlük yaşadı. Sürekli olarak Sörloth için ödenen yirmi milyon euroya konuşmanın bir anlamı yok. Kendisini geliştirecek. Bu sadece biraz zaman alacak ve sabretmek gerekecek demişti. Aynı basın toplantısında Ocak ayında başka golcü alamayacaklarını da dile getiren Nagelsmann'ın yönetimle yaptığı görüşmeden sonra bu kararını değiştirdiği belirtiliyor. Alman medyasında yer alan iddialara göre Leipzig'in gündeminde iki forvet birden var. Daha önce Sörloth'un kiralanması halinde Red Bull'un Avusturya'daki diğer takımı Salzburg'a gönderilmesi gündeme gelmişti. Ancak Norveçli Yıldız'ın Avusturya Ligi'nde oynamaya hiç sıcak bakmadığı ortaya çıktı. Süreci yakından takip eden ve şu ana kadar listedeki golcülerden somut bir sonuç çıkaramayan Sarı Kırmızılar bu hafta Red Bull Leipzig yöneticileri bir araya gelerek Sörloth'u sezon sonuna kadar kiralamak üzere yeni bir teklif sunacak. Tedavisi İspanya'da süren Falcao'dan umudu kesen, Cagney'in de istikrarsızlığı sebebiyle şampiyonluk yarışını dahi kaldıramayacağını düşünen teknik ekip, iyi bir teklif gelmesi halinde her iki golcüyle de yollarını ayrılmasına onay vermiş durumda. Eğer iki tecrübeli futbolcu da takımdan gönderilirse onların yerine iki forvet takviyesi birden yapılacak. Sörloth da listedeki adaylar arasında ilk sırada yer alıyor. Galatasaraylı Omar Elabdellaoui için flash karar. Galatasaray'ın Olympiakos'tan kadrosuna kattığı Omar Elabdellaoui yılbaşı gecesi çocuklarını eğlendirmek istemiş. Elinde havai fişek patlaması sonucu yaralanarak hastaneye kaldırılmıştı. Omar gözlerinden ve ellerinden ağır bir şekilde yaralanmıştı. Omar hakkında son dakika gelişmesi yaşandı. Sabahın haberine göre o günden beridir hastanede tedavi gören Norveçli futbolcunun Mayıs ayına kadar hastaneden çıkamayacağı belirtildi. Sezon başında Yunanistan'dan transfer edilen Norveçli sağ bek Mayıs ayına kadar bir dizi ameliyat daha olacak. on sekiz gündür Bahçelievler'de özel bir hastanede tedavi gören futbolcunun patlama sonucu yüzünden yaralandığı ve yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun görme kaybı olabileceği belirtilmişti.